Asyalı Ali ile Avrupalı Nino birbirlerine deli gibi sevdalılarmış. Adam doğu, kadın batı. Ayrı dünyalar. Bir de Ali çok fırtınalı bir adammış. Hırçınmış. Kavgadan, savaştan kendini sakınmazmış. Aileler çok kavga etmiş. Bir sürü düşmanlık. Ama Ali ile Nino vazgeçmemişler. Sonunda evlenmişler. Savaş başlamış. Hiçbir kavgadan kaçınmayan Ali, vatanını esaretten korumak için savaşa katılmış. Nino beklemiş, beklemiş.
Ali öldü deme sakın.
Dedik ya, sonuna bitseydi heykelini dikmezlerdi.